Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullahal azim ve etubu ileyh. Amma ba'd. Bab-ı muace fil mev'ize. Muhterem kardeşlerim, Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın mev'ize, bazı vaazlar başlığındaki değişik hadis-i şerifleri rivayet devam ediyoruz. Bu hadis-i şeriflerin her birini müstakil bir bab yapmamış. İşi acele müellifimizin zaman zaman söylüyoruz. Az zamanda çok Müslümana faydalı olmak ve bunu bütün dünyaya yayarak zor zamanlarda, Osmanlı'nın yıkıldığı, Cumhuriyet'in kurulduğu o zor zamanlarda Ümmet-i Muhammed'e hizmet etmek istemektedir. Dolayısıyla hadis-i şerifleri bin bir tane demiş, daha fazla artırmamış. İslam'ın her konusunu içerisine almak için bazı mevzulardan iki, üç, bir hadis-i şerif getiriyor. Bunlar da müstakil bir konu altında olmayanları da işte böyle mev'ize, genel bir vaaz adı altında işlemiş. Bunlardan bir tanesini bugün okuyacağız inşallah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar: İzâ mâtel insanu inkata'a amaluhu illa min selât. Sadakatun cariyetun ev ilmun yuntefa'u bih ev veledun salihun yed'u leh. İzâ mâtel insan, insan öldüğü zaman, yani burada tabi insandan kasıt bizim anladığımızda Müslümandır. Çünkü Müslüman olmayan insanların önce bir İslam olmakla mükellef bir görevleri vardır. İmanı olmayan bir insanın dünya hayatında yapmış olduğu iyilikler de hiçtir. Daha belki derslerimizde konu olarak geçmişti. Bunlar dünya hayatında iyi insanlar, ahlaklı insanlar, faydalı insanlar olurlarsa bu imansızlar zaten yedikleri, içtikleri, yaşadıkları bütün nimetler Allah vergisidir. Bunu bile karşılamazlar. Yine de Cenab-ı Allah bunlara hayırlı evlat gibi, maişetlerinde bolluk gibi, insanlar arasında sevgi, muhabbet, şan, şöhret gibi, makam gibi bir kısım iyiliklerle bunların mükafatını da dünyada verir ama ahirette zırnık kalamazlar rahmette. Çünkü Rahim sıfatı da ifade ediyor ki Allah Celle Celaluhu ahirette sadece ehli imana merhamet buyuracaktır. İzâ mâtel insan, insan öldüğü zaman, yani Müslüman öldüğü zaman anlayacağız burada. İnkata'a ameluhu, ameli kesilir. Tabi kafirlerin teferruattaki bir kısım Çığır açmış oldukları zulümleri de onları mesul tutar mı? O da ayrı bir konu, tutar elbette. İnsan öldüğü zaman inkata'a ameluhu, ameli kesilir illa min selatin, üç çeşit ameli hariç. Bunlar devam ederler. Daha çok burada hayırlı işlerdeki amel kastediliyor. İnsana ölse bile arkasından sevap gönderir bu tür ameller. Amel defteri, yani amelinin sevap defteri açıktır bu ifadeye göre. Belki biraz sonra söylemeye unutabiliriz. Defterin zulüm tarafı da açıktır. Oradan da bazı işler gelebilir. Nasıl olur o? Şunu bitirelim de görelim inşallah. O üç şey nedir? Sadakatun cariyetun. Cari yani devam edip giden sadakalar. Adam işte bir okul yaptırır. İçerisinde o okulun hayırlı, güzel ilimler işlenebilir. Hayırsız, şersiz, efendim zararlı ilimler okutulan mektepler için böyle bir hayır söz konusu olmaz ama içerisinde Kur'an'ın okunduğu, sünnetin okutulduğu, İslam şeriatının okutulduğu, Müslümanlara faydalı olan fen bilgilerini, sosyal bilgiler, tarih, edebiyat, kültür, bunlar da faydalı şeylerdir, okutuldu. Faydalı okullara yaptırmış, bina etmiş, kütüphane bağışlamış, onarmış, her neyse. Ya da yol yaptırmış Müslümanlara, çeşmeler yaptırmış vesaire, vakıflar kurmuş. O kurmuş olduğu vakıfların hizmeti, hayrı devam ediyor. Bu adamın defteri kapanmaz. Bu hayır devam ettiği sürece defterine elhamdülillah Cenab-ı Allah bütün Müslümanlara nasip eylesin, sevaplar yazılmaya devamdır. Ev ya da ilmun yuntefa'u bihi, kendisinden istifade edilen, faydalanılan bir ilim bırakmıştır geriye. Yani öğretmendir, talebe yetiştirir, talebesi talebe yetiştirir. Ya da bu bilgilerini yazıya geçer, kitap yazar. Bu kitaplar okunduğu sürece, insanlar ondan istifade ettiği sürece bu adamın da amel defteri kapanmaz. Faydalandıkça insanlar ona da giderler. Ya da üçüncüsü evveledun salihun, salih bir velettir, çocuktur. Yani İslami terbiye göre yetişmiş, alim, hayırlı bir evlat. Yed'u lehu, kendisine dua eder. İşlemiş oldukları nafile sevapları, ibadetleri, mesela nafile, namaz kılar, nafile oruç tutar, sadaka verir, Kur'an-ı Kerim okur vesaire. Bunların sevaplarını babasına gönderir, işte geçmişine gönderir. Bundan dolayı da o insanın amel defteri kapanmayabilir. Bunlar çok güzel şeylerdir.
Bunların zıttı da geçerlidir. Allah Celle Celaluhu muhafaza buyursun ondan da hepimizi. İnsan zararlı bir yol açar, zararlı bir çığır açar bir memlekette. O açtığı çığır işte bir örftür, bir adettir, kötü bir gelenektir. İnsanlar gittikleri sürece onun şerri de kendisini bulur. Mesela Kabil der Peygamberimiz. İlk defa adam öldüren, kardeşi Habil'i öldürdüğü için. Yeryüzünde ne kadar katil varsa adam öldürmenin cezasını yüklenirler. Bir misli de gider o katilin boynuna biner. Ne kadar katil varsa. Neden? Çünkü sebep olmuş, çünkü çığır açmış, çünkü bunu öğretmiştir. Bunu ilk yapandır. Memlekete alkol gibi, dans gibi, dinsizlik, imansızlık gibi, zararlı bir fikri cereyan gibi herhangi bir kötülüğü getiren insanlar o memlekette o kötülük devam ettikçe, onu yapan insanlar bulundukça amel defterleri onların da kapanmaz ve onlara günah yazılır. Onun için aman ha aman insan günah işleyecek bile olsa gizli işlesin ve kimseye de söylemesin. Kötü örnek olmasın, başkasına öğretmesin. Bunun hem bu zararı var, başkalarına öğretme, başkalarına cesaret verme, başkalarını teşvik etme. O yapıyor biz de yaparız der adam, ona kimse diyemez, bize de kimse diyemez der. Bir iken iki olurlar, güç bulurlar. Bunun ötesinde başka zararları da var hiç şüphesiz. Bunlar nedir o? Mesela bir tanesini söyleyelim. Allah Celle Celaluhu onu bağışlayabilirdi. Kendisiyle kulunun arasındaydı. Kimse bilmiyordu. Ama şimdi şahit tuttu. Herkes gördü. Herkesin gördüğü bir günahı da Rabbu Teala dilerse affeder. Allah'ı hiçbir şey icbar edemez. Allah için zorluk söz konusu değildir. Ama iş biraz değişmiştir. Artık onun iradesine kalmıştır. İşi zorlaşmıştır bir yerde. Öyle ise insanoğlu vefat ettiği zaman ne mutlu o kişiye ki amel defteri iyilik tarafından açıktır ve kendisi mezarında yattığı sürece sürekli sevap gelir. Ne kadar yazıktır o adama ki amel defterinin kötü tarafı açıktır. Kendisi orada hiçbir şey yapmasa bile yapanlar tarafından defterine tıkır tıkır sevapları yazılıyor. Günahları yazılıyor. Çok yazık. Böylece yevmi kıyamette hiç yapmadığı, hiç efendim rastlamadığı, kendisiyle alakası olmayan birçok günahların, veballerin, zulümlerin orada cezasını çekeceğini görünce apışıp kalacak bir şey de diyemeyecek tabii. Bunları Allah Celle Celaluhu kendisine ya Kur'an-ı Kerim sebebiyle ya da peygamberi aracılığıyla işte böyle duyurmuştu. Bu güzel hadis-i şerifi Müslüm Vasiye'de, Ebu Davud Vasaya'da, Tirmizi Ahkam'da, Nesai Vasaya'da, yine Ahmet bin Hanbel ikinci cildinde rivayet etmişler. Benzeri bir hadis daha var. Bunu da İbn-i Mace Mukaddime'de zikrediyor bu hadis-i şerifi.
İnne mimma yelhakul mu'mine min amelihi ve hasenatihi ba'de mevtihi ilmen neşerahu ve veleden salihan terekehu ve mushafan verretehu ev mesciden benahu ev beyten libnis sebil benahu ev nehran ecrahu ev sadakatan ahreceha min malihi fi sıhhatihi ve hayatihi telhakuhu min mevtihi. Biraz evvel okuduğumuz hadis-i şerifi biraz detaylandırıyor Peygamber Efendimiz. Konuları açıyor, daha bize anlaşılmasını sağlıyor. Diyor ki sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, İnne mimma yelhakul mu'mine min amelihi ve hasenatihi ba'de mevtihi. Gerçekten ölümünden sonra bir mümine, bir Müslümana ulaşacak olan ecr-ü mesubat vardır. Nedir bunlar? Kendisi ölmüş gitmiş olsa bile arkasından gelir bu sevaplar ona hiç şüphesiz. İlmen neşerahu, neşretti, yaydığı bir ilim. Ölse gitse de arkasından sevap götürür kendisine. Ve veleden salihan terekehu, geride bıraktığı, geride terk ettiği salih bir evlat. Yani dini vecibelerini biliyor ve aslan gibi amel-i salih işliyor, yerine getiriyor. Kendisine de dua ediyor. Bundan dolayı da ona hasenat gelir öldükten sonra. Ve mushafen varrefehu, mirasçı olarak bıraktığı mushaf-ı şerif. Başta mushaf. Yani bir Kur'an-ı Kerim bırakmıştır geriye. İnsanlar onu okuyorlar. Kendi kitabı, o okunan kitaptan da ona fayda geliyor. Müslümanlar bu tür faydaları bildikleri için Kur'an-ı Kerim koyarlar mescitlere, işte kütüphanelere kitap koyarlar. Okuyacak talebelere, hoca efendilere kitap alır, hediye ederler. Ta ki yapmış oldukları bu tür hasenat ile öldükten sonra amelleri devam etmiş olsun. Mushafan verrefehu, mirasçı bıraktı, geride bıraktığı bir mushaf, yani Kur'an-ı Kerim. Ev mesciden benahu, ya da bina ettiği bir mescid. Ev beyten libni sebil benahu, ya da yolcular için bir ev yapmış. Eskiden hanlar olurdu böyle yol üstünde. Yolcular belli mesafeler arasındaki bu hanlara gece konaklarlar. Orada yatar kalkarlardı. Ev nehran ecrahu, ya da bir kanal açmış, nehir açmış, su akıtıyor. İnsanlar da o akıtılan sudan içerek ya da tarlalarını, bağlarını, bahçelerini sulayarak, hayvanlarını sulayarak faydalanıyorlar. Ev sadakatan ahrecaha min malihi fi sıhhatihi ve hayatihi. Bir insan malından bir sadaka çıkartmıştır. Kendi malından sağlıklı zamanında, ömrü içerisinde.
Bu da çok önemlidir. İnsan malı sever, onun için, sevdiği için <laughs> Allah yolunda vermek istemez. Tam böyle ölüm döşeğine düştüğü zaman artık nasıl olsa gidiyor kendisinden, işte şu kadar vasiyet olsun, şuralara şu buralara bu demeye başlar. Keşke bu sağlığında verilseydi. Keşke bu ölüm döşeğinde olmasaydı. Çünkü sağlığında malı seviyorken vermek nefisle bir cihattır. Bunun sevabı en az yetmiş kat daha fazladır. bir milyon vereceğine yetmiş milyon vereceksin. Belki daha fazla. Zamanında vermek güzeldir. Nefisle cihat. Ama bu da bir şeydir. Zamanında verememiştir, sağlığında verememiştir, sıhhatinde verememiştir. Ölüm hastalığına düşünce vermiş ya da öldükten sonra veresin denmiş. Bunların telhakuhu min mevtihi, öldükten sonra kendisine sevapları gelir. Hiç şüphesiz şunu da gene baştan söyleyelim. Bütün bunları Allah rızası için vermesi lazım. Maksat nedir? Cenab-ı Allah'ın rızasını kazanmaktır. Efendim bu adam alim desinler ya da çok cömert bir adam desinler, fukara babası desinler, böyle bir insanlar tarafından sevilsin, sayılsın, lider yapılsın, efendim bunun gönlünü baş olarak, riyaset olarak görsün gibi veya sair niyetlerle değildir. Sadece ve sadece Cenab-ı Allah'ın rızasını kazanmak için bunu veriyordur. Hasreten de nafile sadakalar sağ elin verdiğini sol el bilmeyecek kadar gizli verilir. Ameller yapılır ve unutulur. Bununla halka karşı caka satılmaz, övünülmez, minnet altına alınmaz. Bunlar çok kötü huylardır. Çünkü Allah Celle Celaluhu böylesi insanları kendi rızası için yapmaz da bir kısım beklentileriyle bunu yapan insanları yevm-i kıyamette mükafatlandırma yerine bilakis cezalandırır. Nitekim riya ile ilgili hadis-i şeriflerde geçmiştir. Hatırlatalım inşallah. Bugünkü dersimiz bu konuya ait olduğu için rahat konuşuyoruz. Öbür hadis-i şeriflere geçmeyeceğiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allahu Teala üç kişiyi kaldırır diyor. Alim, şehit ve cömert bir adam. Alime der ki sana verdiğim bu nimetlerle ne yaptın? O da insanlara ilim öğrettim, faydalı oldum. Hadi oradan der Allah Celle Celaluhu. Sen ne kadar alimmiş desinler ve sana hürmet etsinler diye bunu yaptın. Hadi cehenneme. Sesini çıkaramaz. Kendini biliyor. Kendi suçunu bilir. İnnel insane ala nefsihi basira. İnsan kendini görür. Velev alqa maazira. Başkalarına mazeret uydurmak için, kandırmak için bir kısım sözler söylese bile.
Yani bu işin iddiası olmaz. İçeride bir düşüncedir. Allah'la kendisinin arasındadır. Şimdi ben size bu sohbetleri Allah için yapıyorum, böyle bir beklentim yok derim. Sizi kandırırım, size inanırsınız. Neden? Müslümansınız, söyleyene inanmak zorundasınız. Ama işin hakikati ahirette meydana çıkar. Allah Celle Celaluhu yüzlerimizi kara çıkartmasın. Orada zaten işimiz çok perişan. Bir de bundan dolayı perişanlık vermesin inşallah. Nefsimizi temizi çıkartmayalım. Hepimizin gizli kusurları var, açık kusurları var. Birbirimize dua edelim inşallah. Allah kalplerimizi, niyetlerimizi ıslah eylesin. Samimiyet, ihlas ihsan eylesin. Sen kalk diyor Allahu Teala cömert adama, sana verdiğim nimetlerle ne yaptın? İşte ya Rabbi yolunda harcadım fi sebilillah. Fakire, fukara, muhtaçlara yardım ettim, sıkıntılarını giderdim. Bunlar güzel şeyler ama sen bunu benim için yapmadın diyor Allahu Teala. Sana ne cömert adam desinler diye yaptın. Sevsinler diye yaptın. Namın yürüsün diye yaptın tabiri caizse. Hadi cehennem. Onu da zebanıyla götürüyor cehennem. Diyecek bir şey yok. Adam onun için yapmış yani. Şehidi kaldırıyor. Sana verdiğim nimetlerle sen ne yaptın diye hesaba çekiyor. O da canımı yolunda verdim diyor. Ötesi var mı? Yok diyor Allahu Teala. Sen arkandakileri sana ne kahraman adammış desinler diye savaştın ve canını verdin. Nitekim dediler de diyor. Hadi cehennem. O bakımdan yapılan ameller, buna dikkat etmek lazım. Bir mecliste sohbet ediyoruz. Bu hadisi şerif geldi. Cemaat içerisinde birçok cami yaptıran bir Müslüman da vardı. Onun cami yaptırdığını bildiğim için o da dinliyor beni. Şimdi cami yaptırmak desem adamın nefsinin hoşuna gidebilir. Bundan bir eh, ister istemez mutluluk duyabilir, nefsi kabarabilir, nefsaniyetten dolayı ola ki sevabı gider. Sebebi de biz oluruz diye üstünü örttüm. Adamın böyle duygular bürümesin, yazık olmasın diye. Çünkü Peygamberimiz seni öven birisinin yüzüne toprak saçın diyor. Seni övdükleri zaman nefsin kabarabilir, koparabilirsin. Hoş olmayan duygular meydana gelebilir. Kardeşlerimizi genellikle gıyabında övelim yani. Çok emin olan insanlara dikkat çekerek belki bu olabilir. Yoksa bu kör bıçakla boğazını kesmek gibi bir şeydir yani. İnsanları çok da yüzlerini övmemek lazım. Biz de böyle düşünerek cami yaptırmak demedik. Okul yaptırmak, hayırlı ilimler işte, çeşme yaptırmak filan dedim. Ama namazdan sonra yakama yapıştırdım. Cami yapmak günahsa yaptırmayalım bundan sonra. Biz bu kadar cami yaptırıyoruz, sen <laughs> yaptırmayı hiç anlatmadın hoca diye bana bir çıkışmasın. Allah Allah. Biz neler düşünüyoruz? Elin adamı neler düşünüyor.
Yani sevgili dostlar, yaptığımız iyi işlerle bir çuval inciri berbat etme tehlikesi her zaman var. Demek ki iyi işler yapmak marifet değildir. Kalp temizliği hasıl olmazsa yapılan iyi işler, bir iki gün evvel okuduğumuz hadis-i şerifte olduğu gibi sirkenin balı bozduğu gibi bozar atar. Kalbi selim, kalbi selim, kalbi selim. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ أَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ selim. Ne evlat ne malın fayda vermediği yerde kalbi selim. Kalp vücudun padişahı, amelinde çok kıymetli. Temiz olursa her şey güzel olur. O tam sağlam olmazsa insan mahvolur. Onun için ihlas, ihlas, ihlas. Yani içten samimi Allah için bir şeyi yapmak. Bu da ameli yaptıktan sonra unutmakla olur. Unut, yaptın unut. Arkanda dağlar gibi amel görürsen onlara güvenirsin. Allah'a güvenmeyi unutursun. Neuzubillah. Allah Celle Celaluhu kalbimizi temizlesin, saflaştırsın, arı dudu yapsın. Nefsimizin şerrinden bizleri muhafaza buyursun inşallah. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.